Hemen arkamda bulunan bu bilgisayarı zaman zaman uzaktan kontrol etmek isteğinde bulunabiliyorum. Bazen evde olmayabiliyoruz veya ofiste olmayabiliyoruz. O bilgisayara bağlanmamız gerekebiliyor. Peki uzaktan bilgisayara nasıl bağlanılır? Bundan bahsedeceğiz. Bilgisayarımızın başına geçtik. Öncelikle adres çubuğuna bu adresi yazıyoruz. Sonrasında bizleri Google Chrome uzaktan masaüstü sayfası karşılayacak. Sizden bir takım bilgiler isteyebilecektir. Bilgisayarınızın ismini, bağlantı şifresi gibi. Buradan dilerseniz düzenleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Chrome uzaktan masaüstü uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. İndirdiğimiz andan itibaren bağlantı gerçekleştireceğiniz bütün cihazlarınızda aynı Google hesabının açık olması gerekiyor. Aktif olduğunu belirten test P C gözüküyor. Şimdi buradaki bilgisayara bağlanıyoruz. Bağlantıyı gerçekleştirmek için bilgisayarımızda gördüğümüz pini girmemiz gerekiyor. Pini girdikten sonra bilgisayara bağlandı. Bütün işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Zaten fare de bu şekilde oynuyor gördüğünüz gibi. Bir dosyaya giriş yapalım ve klasör açıldı gördüğünüz gibi.